Prion hastalığında amiloid plaklar nerede görülür? Tabii yani bunu birazcık tıbbiyede dolaşmış olan üniversite öğrencisi nörolojik hastalıklarda, yani onları irdeleyen stajlarda, nörolojide veyahut da mikrobiyoloji derslerinde biliyordur artık bunu. Prion hastalıklarında ataksi, demans, demans olduğuna göre herhalde testis hastalığı değil. Sonuç olarak beyinde olduğunu hatırlayacaklar. Özellikle striatumda, yani kaudat nükleus ve putamende, ikisine birden striatum deniliyor. Orada birikerek, talamusun çevresinde birikerek o miyoklonik kasılmalara ve ayrıca korteksi de etkilediği için demansa ilerleyebiliyor. Dikkat ettiyseniz slaytın sol tarafında delik deşik bir görünüm var. Oradan alınan bir biyopsi materyalinde, beyinde etkilenen bölgeden alınan biyopsi materyalinde çok sert amiloid plaklar görüleceği için sanki orası boya almadığı için sanki orada bir boşluk varmış gibi görülüyor. Oysa orada boya almayacak kadar sert prion proteinleri, patolojik prion proteinleri birikmiş oluyor. Dolayısıyla görünümsel olarak süngere benzediği için bunlara süngersi ensefalopatiler adı veriliyor. Etkilenen diğer bir bölgede serebellum, bu da ataksi gelişmesinin nedenini oluşturuyor. Sonuç olarak striatum ve serebellum, yani işin doğrusu beyin olarak bu soruyu cevaplayabiliriz. Lizozim bakteri hücresinin aşağıdakilerden hangi parçasına etkilidir diye sormuşuz. Sorulmuş, yani sormuşuz derken ağzım alıştı, onu seçmişiz yani soru olarak. Lizozim enzimi <coughs> insanlarda nötrofillerin primer, sekonder, tersiyer her üç granülünde de var. Ama bundan başka sekresyonlarımızda var. İdrar ve boz hariç. Bu antibakteriyel bir enzim. Bu çok önemli. Benim değerli arkadaşlarım, bu cümle çok çok önemli. Lizozim bu dünyada sadece bakterilere karşı üretilmiş bir enzimdir. İşte gözyaşı, ter vesaire her yerimizde, bütün o iki idrar ve boz hariç sekresyonlarımızda ve nötrofillerimizde bulunuyor ve N-asetil muramik asitle N-asetil glukoz amin arasındaki beta 1,4 glikozit bağları, biliyorsunuz şekerler arasındaki bağlara glikozit bağı denir. İşte beta 1,4 glikozit bağlarına etkiyle hücre duvarının parçalanmasına neden olur.